Koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor.
Hello everyone and welcome to Old Trafford.
Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. İngiliz futbolunun odak noktası niteliğindeki sahnelerden biri olan Manchester bir önemli müsabakaya daha kapılarını açıyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Lewandowski çabasının karşılığını aldı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafa geliyor. Tehlike şimdilik geçti. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Vites yükseltiyor. Lewandowski enfes oynadı. Oyunu iyi açtı. İleriye oynamak istiyor. Messi. Düdük çaldı. Faul. Ve öne geçmek için değerli bir fırsat. Tehlikeli bir noktadan müthiş bir fırsat. Roberto Carlos. Topa doğru yarış başladı adeta. Şutu gönderdi. Bakalım ilk kim yetişecek? Harika performans.
İlk hamleler epey enerjikti. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Pasını verdi. Bitirebilecek mi? Gol! Manchester United'ın golü. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Vinicius Junior eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
Bitirebilir mi? Etkileyici bir gol. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Peki bu sakinliğe ne diyeceksin?
The goal scorer for Galatasaray after twenty-one minutes is number thirteen, Robert Lewandowski.
Kalecinin dik durarak baskı kurmaya çalıştığını hep birlikte gördük ama eforları hiçbir işe yaramadı.
Galatasaray skoru eşitledi.
Robert Lewandowski.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş.
Haaland! Gol! Manchester United'ın golü! Ve tekrar öne geçiyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Lewandowski hızla ilerliyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Geçmeyi başardı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Ve pasa müdahale geldi. Lewandowski ilerlemeye devam ediyor. Lewandowski! Kusursuz bir gol! Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler. Muhteşem.
Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar. Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
İlk düdükten önce de kararsızdım. Şimdi de kararsızım.
There will be three minutes added time.
Çok güzel okudu. Uzaklaştırmayı başardı. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Lewandowski ilk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Gerçekten inanılmaz bir maç oluyor. Skor tabelası da bunu onaylar vaziyette. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor iki iki. Manchester United ikinci yarıyı başlatan taraf olacak.
Galatasaray bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk kırk beş dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Cafu, Vieira. Biz bile hissettik. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Dembele. Haaland. Ve ileri oynadı. Vinicius Junior. Hedefini bulamadı. Messi.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Ve müdahale geliyor. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Doku kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Kurtulmayı başardı. Topu kapıyor. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
De Bruyne. Sola doğru bir top. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Manchester United kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Vieira. Ah, büyük hata. Penaltı. Galatasaray için muhteşem bir fırsat. Bu gol olursa başarıyla geri dönmüş olacaklar. Ve maçı çevirmeyi başarıyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Kendinden çok emin. Kaçıracağını düşünmedi bile.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek. Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
İleri pas, müdahale hiç gecikmedi. Haaland, Doku ve ilerliyor. Sola oynadı. Yine ortaya doğru. Cafu topu uzaklaştırıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İlerlemeyi başardı. Bir bir geçti.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
There will be one minute added time.
Vinicius Junior. Top kalecide.
Buraya kadar maç bitti. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadılar. Lewandowski hat-trick yaptı.
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a
Bugün gerçekten efsane oynadı. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Galatasaray kimyası oldukça başarılı bir takım.
very special birthday.
Bu maçta da bunun sonucunu görmüş olduk. Bu takımda taktikler oturmuş.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.